Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Koyun Keçi platformu olarak sizlere. Ben Ahmet Eser. Böyle videolarla tüm dünyaya yayın yapmaktayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda e, günü yaklaşmış koyunumuz bir adet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, günü yaklaştığı zaman e, gördüğünüz gibi koyun kendini dinliyor. E, tedirgin oluyor. E, bağırıyor tabi kuzu arar gibi. Hadi kaç oradan. Kaç oradan. Eşek herif seni. Evet arkadaşlar, koyunumuz büyük ihtimalle ikiz kuzulayacak Allah'ın izniyle. Anaç koyunumuz güzel bir ırktır. Sütlü koyunumuz tabii ki. Biz en fazla iki kuzudan yanayız. Ben olarak tabii ki. Ee, üç kuzu olduğu zaman sıkıntı oluyor. Kuzunun biri ufak oluyor ama iki kuzu verdiği zaman bir koyun bereket versin diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde koyunumuz böyle. İnşallah kuzularken de bu koyun denk gelir. Size videosunu çekerim tabii. Büyük ihtimalle ikiz kuzu bekliyorum kendisinden. İnşallah sağlıklı olur dediğim gibi. Allah nasip kısmet ederse tabii ki. Her şey nasipten öte. Gex gel gel. Tabii biraz hafiften ayağında incitmiş kendisi. Ee, ağır olduğu için tabii çakıl girmiş olabilir ayaklarına. Bazen oluyor biliyor böyle, yani yüklü koyun olduğu için. E, tabii kuzular da karnında büyük olduğu için nereden baksan e, on on beş kilo bir fark alıyor tabii. Daha da fazla oluyor tabii, kuzunun kilosuna göre değişiyor tabii bu doğan kuzunun. Evet arkadaşlar, koyunumuz tabii yakın olduğu için tedirgin. Dikkatli gidiyor tabii kendisi de. Ee, e, gebe koyunlar genelde ağrısı sancısı olduğu zaman, merada olduğu zaman kendine e, kuzulamak için bir yer ararlar. E, çalı dibi, kuytu dibi, böyle dere işleri rahat edebileceği, kendi için, yavrusu için emin olabileceği yerleri tercih ederler. Sürüden ayrılırlar. Genelde e, yavrulacak ağrısı olan koyun Huzursuz olur. Evet arkadaşlar, bir tane koyunum var işte orada, bak ağrısı var. Döneniyor tabi, sürüde ayrılıyor. İnşallah eve gidene kadar taşır diyelim. Şu anda tabii ki e, genelde ağrısı sancısı olduğu zaman bu iki saat içinde kuzuluyor yani genel olarak bir aksilik bir terslik olmadığı zaman ağrısı başladığından itibaren iki saat gibi bir süre sürüyor normalde. Hani koyun yatar kalkar, hiçbir sıkıntı dert etmeyin. Her şey normaldir yani. iki saat tabi koyun tedirgin kıvranır. Yatar kalkar. E, bu iki saat yatıp kalkmanın sonucu tabii ki doğal olarak doğumunu yapar. E, siz tabii ki doğum yapacak koyuna ilk başta hiç müdahale etmeyin. Her şey yolundasa tabii ki. Ee, bekleyin. Doğumu kendi yapsın. Ama tabii kuzu büyük olur. Ters olur. Bakarsınız hani duruma göre bir aksilik var. Ona göre koyunuza müdahale edin tabii ki. Gex gel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, koyun güderken sürünüzü, yakın koyunları çok iyi takip edin. Çünkü dediğim gibi koyun ağrısı olduğu zaman hep tenha sapa yerlere, kuytu köşelere kendisi yer buluyor yavrulamak için. Siz de görmezsiniz tabii ki. Koyun orada geceleyin kalabilir. Bu da ne olur? Geceleyin orada kalması, kurda kuşa yem olması gibi bir şey. Yine de Allah göstermesin kimsenin başına. Evet arkadaşlar, bir koyunumuzun ağrısı vardı. O tabii ki onu takip ediyoruz. Hayır, hayır. Buraya gelin. Gel. Yine rüzgar başladı tabii. Ağrısı olan koyun, bazı koyunlar önden önden köye doğru yüklenir. Tabii ağrısı olduğu için. Koyunumuzda ağrısı olduğu için köye doğru yükleniyor da. Tabii ki orada bulduk koyunumuzu. Şu anda sıkınıyor tabii ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Biraz amballık yapacağız ama tabii çobancılığın tatlı cilveleri bunlar diyelim. Koyunumuz orada tabii ki doğum pozisyonu almış. Eşt! Eşte! Eşt! Ee, oğlak keçimiz de tabii onu rahatsız ediyor. Böyle durumlarda tabii. Eşt! Oynayacak şey bulamıyorsun ya. Evet arkadaşlar. Koyunumuz akınmış. Birazdan kuzular Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Kuzulayacak koyunları çok dikkat etmek lazım güderken. Yoksa merada kalır. Bir kıyı kuytu köşede kurda kuşa yem olur. Tabii ki bunları bilemiyorsun. E, sabahleyin bilseydik e, evde bırakırdık. Ama tabii bazen evde bırakıyoruz kuzulayacak diye. İki gün kuzulamıyor. Hani bazen aldatıyor gelinine göre. Dediğim gibi e, sabahleyin salıyorsun. Akşam ezanına iki saat kala mesela ağrısı başlıyor hayvanın. Bakıyorsun <clears throat> yarım saat içinde kuzuluyor. Bazen de iki saat köye kadar sabredebiliyor. Evet. Bir saat gibi bir zaman var eve gitmemize. Tabii ki o zamana kadar bu nasip ederse kuzulayacak. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu videomda böyle gebe koyunları sürüde nasıl dikkat etmeliyiz? Gözümüzün önünde nasıl tutmalıyız? Onları devamlı sürekli takip etmeliyiz. Koyunlarımızı eve kapayınca, bilhassa koyunları eve kapayınca e, şu anda tabii çoğu kişi evinde karmasını veriyor veya silajını, yemini, otunu her neyse eve gittiği zaman dikkat edin. Ee, eğer bir koyun kuzulayacak gibiyse, tedirginse zaten yemiyor, bir kenarda kendini dinliyor. Bu şekilde onun kuzulayıp kuzulamayacağınızı e, tabii ki yakın koyunlarınız kuzulama döneminde doğum nöbeti dediğimiz bir sistem var bizim. E, saat arası veyahut da koyunlarınızı dolaşarak veyahut da e, ağılınıza kamera sistemi takarak Kamera sistemi takarak koyunlarınızı kameradan izleyebilirsiniz. Bu daha mantıklı tabii ki. <clears throat> Her an koyunlar gözünüz önünüzde oluyor. Tabii ki bu kuzlama olayında bir kuzu kaybetmeniz çok şey kaybetmek demektir. Nereden baksan bir kuzu beş ay anası onun için uğraşıyor. E, iki ayda öyle bir zaman var. Bir ay koçlanma hemen hemen sekiz ay bir süre oluyor tabii ki. sekiz ay boşa gitmiş olur sizin için. Tabii ki her şey zaman, her şey önemli. Siz yine de her zaman için sürünüzü takip edin. Yakın koyunlarınızı. Mesela benim bu akşam üç tane şu anda kuzulayacak gibi koyunum var. Birisi tam belli etti. İkisi de tedirgin. İnşallah bu gece Allah'ın izniyle onları sağlıklı bir şekilde kuzularını görmeye nasip eder. Ya Rabbim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda sürüde gebe koyunların takibini, dikkat edilmesini ona değindim tabii ki. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta, YouTube'da kanalıma abone olarak, like atarak, yorum yaparak, videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.